Merhaba ve Zamanın İzinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihin en gizemli anılarından birini anlatacağım. Napolyon Bonapart'ın Mısır'da, Giza piramitlerinde geçirdiği o unutulmaz gece. Peki bu gece neden bu kadar önemli ve ne oldu da Napolyon bu olaydaki detayları ölene kadar kimseye anlatmadı? Hadi birlikte bu sır perdesini aralayalım. Yıl 1798, Napolyon Bonaparte henüz genç bir general ve Fransa'nın kaderini değiştirecek çıkışını yapmış durumda. Ancak Avrupa'daki rakiplerine karşı güç kazanmak için farklı bir strateji geliştiriyor. Mısır'ı ele geçirerek hem ticaret yollarını kontrol altına almak hem de Britanya'ya baskı yapmak istiyor. Bu hedefle Mısır seferine çıkıyor. Piramitlerin bulunduğu Giza bölgesine ulaştığında Napolyon, askerlerine askerler, şu piramitlerin tepelerinde 40 asırlık tarih sizlere bakıyor diyor. Ancak bu büyük savaş ve zafer hikayesinin yanında daha az bilinen ama bir o kadar etkileyici bir olay daha var. Napolyon'un Giza piramitlerinde tek başına geçirdiği gece. Gelin, o gece Napolyon neler yaşadı birlikte bakalım. Napolyon'un piramitlerde kalması tamamen kendi isteğiyle gerçekleşiyor. Tarihçiler bu olaya şu şekilde atıfta bulunuyor. Napolyon, askerlerini piramitlerin yakınında kamp yaptıktan sonra bir geceliğine büyük piramidin içine giriyor. Rivayete göre burada sırlarla dolu bir deneyim yaşıyor. Piramidin karanlık ve soğuk koridorlarında ilerlerken Napolyon'un yanında ne bir rehber ne de bir asker vardı. Sadece taş duvarların yankılandırdığı adımlarının sesi eşlik ediyordu. İçeri girdiğinde tüm dünyadan soyutlanmış bir atmosferle karşılaştı. O gece Napolyon Büyük Kral Odası olarak bilinen bölümde uzun bir süre kaldı. Bazı kaynaklar, Napolyon'un orada aniden yere çöktüğünü ve bir tür trans haline geçtiğini iddia eder. Gelecekle ilgili vizyonlar gördüğünü anlatan bu rivayetlere göre, Napolyon hem zaferlerini hem de kaçınılmaz çöküşünü orada deneyimledi. Kral odasında bulunan devasa granit lahit, ona bir mezar hissi verdi. Belki de bu hissiyat, Napolyon'un kendi sonunu düşünmesine yol açmıştı. Bir başka anlatıya göre ise Napolyon, odada mistik bir enerji hissetti ve bu enerjinin zihinsel dengesi üzerinde derin etkileri oldu. Piramidin kozmik enerjilere açık bir yapı olduğuna dair modern teoriler, bu iddiaları destekler nitelikte. O gece Napolyon büyük bir korku mu yaşadı, yoksa gerçekten hayranlık uyandıran bir deneyimle mi karşılaştı? Bu sorunun kesin cevabını asla bilemeyeceğiz. Fakat ertesi sabah piramitlerden çıktığında yüzü solgun, bakışları şaşkın ve düşünceli bir haldedir. Yakın çevresindeki subaylar ona bu hali sorduklarında ise Napolyon'un yanıtı her zaman aynı olmuştur.
Anlatsam bile inanmazsınız. Yıllar sonra, bir dostu bu olaya dair gerçekleri öğrenmek için Napolyon'a baskı yaptığında, Napolyon sadece derin bir sessizlikle karşılık vermiştir. Bazı tarihçilere göre Napolyon, piramitlerin içinde yaşadıklarını ölmeden önce yazılı bir belgeye aktarmıştır. Ancak bu belge gizemli bir şekilde kaybolmuştur. Tarih bazen cevaplardansa sırlarla daha büyük bir anlam taşır. Napolyon'un piramitlerde geçirdiği gece, insanlığın hala çözmekte zorlandığı bir bilmecedir. Bu olay, tarihin sadece geçmişte yaşanmadığını, merak, efsane ve bilinmezliklerle bugüne kadar taşındığını gösteriyor. Bu gizemli hikayeyi sizinle paylaşmaktan büyük keyif aldım. Eğer bu tür içerikleri ilginç buluyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir zaman diliminde, başka bir tarih yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.